Savunmada Berkan topu karşıladı. Furkan. Ahmet İlhan Özek sağ taraftan hareketlendi. Bursaspor atağı ceza sahasına orta arta nokta. Bir şut üstten dışarıda. Etkili geldi Bursaspor. Mücahit Can topla buluştu. Mücahit Can baskı yaptı. İlhan Depe araya girebilir mi? İlhan Depe şimdi araya girdi. Ceza sahası içerisinde İlhan Depe. Efe'den bir hata. Sedat Cengiz topla buluştu. Sedat Cengiz'in vuruşu art farkla top dışarıda. Ortası Sedat yükseldi. Topun indiği yer bir şut üstten dışarıda. Bu orada kaldı. 4 oyuncuyla geliyor Bursaspor. Sağ tarafta şimdi atağa destek veren Berkan. Berkan savunmanın arkasına gönderdi. Offside yok. Ceza sahasına girmek istiyor İlhan Depe. Ortası arka nokta. Bir şut, topu ağlarda gol. Bursaspor eşitliği yakalıyor. 48. dakika. Topu ağlara gönderen oyuncu Bora Yılmaz. İkinci yarının başında oyuna girmişti Bora Yılmaz. Topu ağlara gönderiyor. Bursaspor Muş deplasmanında eşitliği yakalıyor. Mustafa Tahir. Orta alanda şimdi uzaktan sert bir şut üst direkten. Beklenmedik bir an. Berkan kalecinin de öne çıktığını görmüştü. Sert bir şut çıkarttı. Üst direkten top oyun alanı dışına çıktı.
Bir ve beraberiz.